Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca başkanlığında ülkemizde aşı çalışmaları, uygulamaları hızla devam ederken bir kesimin aşı zorunlu olsun, bir kesimin de aşı olup olmamak doğal haktır söylemlerinden sonra diğer ülkelerden aşıyla alakalı flash haberler gelmeye devam etmekte. Fransa'da hükümet yeni tip koronavirüs covid on dokuz salgınıyla mücadele kapsamında tüm hastane ve bakım evi personeline aşıyı zorunlu hale getirdi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron olası bir dördüncü dalganın önüne geçmek için alınan tedbirleri ulusa sesleniş konuşmasıyla açıkladı. covid on dokuz sağlık kartı uygulaması kullanımının genişletildiği, bunun yirmi bir Temmuz'dan itibaren elliden fazla kişinin bir araya geldiği her yerde zorunlu olacağı ifade edildi. yirmi bir Temmuz'dan itibaren elliden fazla kişinin bir arada olduğu her yerde aşının zorunlu olacağı ifade edildi Fransa Cumhurbaşkanı Macron tarafından. Ağustos ayında kafe, restoran ve alışveriş merkezlerinde zorunlu hale gelecek sağlık kartı uygulamasının ayrıca tren ve uçaklarda da mecbur olacağını aktaran Macron, sadece aşı olmuş kişiler ile son kırk sekiz saatte yapılmış negatif P C R testi sonucu olanların bu mekanlara girebileceği vurgulandı. Yani Fransa'da kafe, restoran ve alışveriş merkezlerine aşı olmayanlar giremeyecek, uçaklara aşı olmayanlar giremeyecek, trenlere aşı olmayanlar giremeyecek. elliden fazla kişinin bir araya geldiği mekanlarda, kafe ve restoran gibi yerlerde olsun, futbol sahaları olsun, seyirci yerleri olsun, sinemalar olsun, her yerde girebilmek için aşının zorunlu olduğu bu tip yasakların getirileceği ifade ediliyor. Ülkemizde de aşı zorunlu olsun mu olmasın mı tartışması da hala daha devam etmekte. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sizce aşı zorunlu olmalı mı? Aşı doğal bir hak mıdır? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.